Cezayir buradaydı. Konuştuğumuz gibi senin adını verdim. Artık top sende.
Eyvallah.
Mitolojide Danasos vardır, bilir misin?
Ne?
Danasos oğlum, Danasos. İki kere doğmuş. Sen Cezayir'i öldürürsen iki defa ölmüş olacak. Ama aslında ilk kez ölecek. Buna da rankasyon deniyor.
Ne diyorsun Selim ya?
Okuyun oğlum biraz. Cahil.
Kültür mantarı mübarek.
Yerlerinize! Çabuk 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 o tarafa geç! Çabuk!
Geç geç geç!
Kollayın kendinizi hadi!
Dikkat et! Çık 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 çık!
Arkanda!
Ayrıl ayrıl, bu tarafa geç! Arabanın arkasında! Dikkat edin! Sis bombası! Dikkat et! Destek verin! Arkanda! Göremiyorum! Buradalar!
Şenlik var.
Nereye getirdin oğlum bizi?
Abi bizim meselemiz değil, karışmayalım.
Azade, dışarıda bekle bizi.
Çok geç.
Ateşe devam! Dikkat et!
Birilerini mi çağırdın?
Hayır.
Bunlar kim?
Ne bileyim be.
Bu tarafa!
Azamet! Buradan sağ çıkmamız mümkün değil.
Önünde, önünde!
Abi dur dedim sana, dur! Kıpırdama, yerinde kal!
Bu tarafa gelin! Çıkalım arkaya bak, arkaya bak! Dikkat et! Yardıma gelin!
Kaç kere sana ayağıma dolanma dedim.
Koru kendini!
Sisten gözlerim mahvoldu.
Benim de! O adam Cezayir abiye ne kadar çok benziyor.
Saçmalama kızım. Sen o zamanlar daha bebeydin. Nereden tanıyorsun reisi?
Çık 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 çık! Yürü yürü yürü!
Ömer, Azade, koruyun beni. Arka taraftan dolaşacağım.
Azamet! Armut gibi çıkma ortaya, armut gibi. Küçükken de böyleydin. Armut.
Adam doğru söylüyor. Düş dibine.
Onun sesi. Ta kendisi.
Nasıl ya?
Sen.
Reis? Bismillahirrahmanirrahim.
Sizin ne işiniz var burada? Hı. İyice hortlağa bağladık diyorsunuz yani. Peki. Sen Azade misin?
Hı hı.
Ne işin var senin burada? Baban biliyor mu burada olduğunu?
Yok.
Yok.
Cezayir.
Fikret kaçtı. Sunay'ı nerede sakladıklarını öğrendim.
Kurbanın mahtumlar. Bu da benim kayınbirader.
Maşallah.
Maşallah. İyi. Şoku atlattıysanız kameraların bağlı olduğu kayıt cihazını biri yok etsin. Sunay'ı bulmamız lazım, acele edin. Hadi.
Canberk.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.